Başıma devlet bursu konalı, eğitim için yurt dışına çıkalı epey uzun zaman oldu. Gidilip de aynı kişi olarak dönünceye kadar uzun zaman. Gel gelelim hep aynı kalan, hep aynı kalacak olan bir şey var.
Dostlar elleri göreyim.
Türkiye'den uzak düşsem de memlekete olan düşkünlük hep aynı.
Baş koymuşum Türkiye'me.
Ne olacak bu memleketin hali, hafakanlar hep. Bu bağlamda yalnız da sayılmam pek. Eğitimi için kilometrelerce ötede olup da Türkiye'den, ülke gündeminden kurtulamayan arkadaşlar çevremde epey mevcut. Dozajı elbet farklı. Kimisi göz ucuyla takipte, kimisi ise Allah şifa versin kendini körlemesine kaptırmış vaziyette. İşte bir araya geldiğimizde konu konuyu açıyor, hep aynı sorunun çengeline takılıveriyor. Bu fırtına durulur mu? Bizden adam olur mu? Hala umut var mı?
Benim hala umudum var.
Şimdi Batı'nın tekniğini de ahlakını da beylik lafların, lakırdıların ötesinde tanımışsın. Yerinde görmüşsün bazı şeyleri. İkinci kaynaktan değil, orijinal dilinde okumaya fırsatın olmuş düşünce dünyaları. Ve böyle yakından tanık olduklarını, bilhassa da gündelik hayata dair tanıklıklarını memlekettekilerle kıyaslıyorsun. Basit örnek. Bakıyorsun esnafa, müşterisini kazıklamıyor. Akademisyeni kopyala yapıştırmış, intihalmiş, hiç bulaşmıyor. Memuru rüşvet yemiyor ve evet, siyasetçisi de yolsuzluğa karışmıyor. E kardeşim hiç mi çıkmıyor Allah sen yolsuzluğa karışan, rüşvet alan, intihale bulaşan? Çıkıyor. Ama o zaman da hesabı gecikmeden soruluyor. Hukuksuzluk sistematik olarak, burası çok önemli, sistematik olarak hasır altı edilmiyor. E ne peki bunu sağlayan? Dönmeden memlekete koyalım valizi getirelim. Bize de olsun. Caydırıcı ağır cezalar mı mesela? Kağıtta durduğu gibi durmayacak yeni etik kurallar mı? Kamu otoritesine adanmış gürbüz kadrolar mı? Nedir?
İnsan azizim insan. Bizde o sıkıntı. Mevzuat habire değişmiyor mu zaten? Hepsi de batıdan ithal metinler. Ama olmayınca olmuyor. Niye? Çünkü sıkıntının kendisi bizzat bizim millet. Bizden bir cacık olmaz ya.
Hayda sen niye yükseldin böyle? Çöpe attın bütün memleketi.
E atarım tabii. Azizim bak bunlar katiyen eğitilmezdir. Herife hukuk işlemiyor ya. İstediğin kanunu çıkar, istediğin kadroyu getir, işlemiyor. Hem, hem sen demiyor muydun? İşte adalet duygusu eksik, hukuk kültürü filan.
Bırak şimdi yarım kulak dinlediklerini sen. Bildiğin sorun genetiktir diyorsun yani.
Heh, genlerde sorun var bizim, genlerde. Bak Avrupa'ya ne torpil, ne hırgür, ne bir hukuksuzluk. Yahu en basitinden hop ayağını attığın yola tak durdu bütün arabalar. Niye? Kanlarında var millet, kanlarında. Bizde
Ne yapsak o zaman? Damızlık insan ithalatına başlayalım. Öyle hukuk bilen, kurallara en çok riayet edenlerden mevzu miktar.
nasıl bu şey gibi mi? Türk kızları gitsin, Rus kızları gelsin.
Sıkıntının bireyde, insan faktöründe düğümlendiği doğru. Ama hayır. Çareyi Abdullah Cevdet'ten mülhem, sosyal Darwincilikte bulamazsınız. Eğer bizden adam olup olmayacağıyla samimi olarak dertleniyorsanız, sırf bir çilingir sofrasına meze olsun diye söylemiyorsanız, hukuk kültürü belki aradığınız şey olabilir. Nedir bu hukuk kültürünün yeni tanımıyla? Hukuktan üstün olunamayacağını sosyal pratikte İçselleştirilmesi. Yani ne esnafın müşteri ağırlarken, akademisyenin makale yazarken, memurun mesai doldururken ve bilhassa da siyasetçinin halka hizmet ederken
Sen sus çünkü hukuk bilmiyorsun.
kendisini hukuktan muaf görmemesi. Bilince, bir kültüre içkin olarak hukuk, bu bağlamda mevzuattan, salt bir kurallar seti olmaktan çok öte bir yerde. Kitabını uydurmak derler ya yani. İşte hukuk kültürü kitaplarla, mahkeme duvarlarıyla veya minare kılıfına soyutlanmış bir şey değil. Hukuk hep orada. Sosyal pratiği etkileyen bir değer olarak ön planda. Misal, bas geçti madem yaya geçidi. Hani şu asfalt üstüne desen olsun diye çizildiği sanılan güzel beyaz şeritler. Eğer bir kültür olarak hukuk içselleşmişse şoför aman polis yok zaten deyip gaza basmaz. Yaya da kendi geçidinden gayrı yola fırlamaz. Dikkat edin, yaya geçidi bir hukuk kültürü turnusoludur. Ayhan Sicimoğlu'na selam olsun, bir medeniyet testidir. Yayaya öncelik tanınan bir yerlerde hukukun üstünlüğü tesadüf değil.
Ya bak anlatıyorsun böyle, aklıma geldi. Geçen gün Şişli taraflarındayım. Yürüyorum, karşıya geçeceğim. <sighs> Kaldırımdan ayağımı attım, hop, acı bir fren sesi. Canımı zor kurtardı.
Yapma be.
Ya konuşturmasın şimdi beni. Ne yapıyorsun birader sen yolun ortasında?
Şenlenecek burası. E.
Duydun, duydun değil mi? Açmış bir de camı, bağırıyordu bana böyle.
E, haklı olan sensin. Çıkış bana kural böyle.
E, tabii canım, koca levha var orada. Dedim ki bana bak, ben senelerce Avrupa'da yaşadım. Orada yaya geçidini kullanan biri varsa arabalar mutlaka
Bir dakika, mesele coğrafi orijin meselesi değil. Yani kural batıda öyle diye konmamış.
Allah zaten burası Türkiye birader. Çok beğeniyorsanız gidin orada yaşayın.
Al işte, al işte. Ne anlatacaksın, ne hukuk anlatacaksın şimdi bu kültür bilmez, medeniyet görmemiş herif. Sen anladın emin misin peki?
Nasıl yani?
Mesele yine genetikçilere bağlanmadan sorayım. Sen tartıştın bu şoföre ki dangalozun teki, eyvallah.
Lan!
Sen neden bu adama basitçe kardeşim kural bu, koca levha var şurada görmüyor musun filan demedin?
Dedim. Sayılır.
Dediğin şey batıda şöyle, batıda böyle. Orada olmasa ne yazar? Kuralı hukukun gereği, kent kamusallığının bir unsuru olarak mı savunuyoruz? Batıdaki tecrübemize referans.
Azizim şimdi sen de biliyorsun oralarla buraların farkını. Bizim memlekette ne kenti ne kamusal, Allah sen ya.
Hukukçularda da yaygın bir refleks bu. Kural sırf batıda öyle olduğu için savunulmaz. Kural kültüre, sosyal pratiklere etkisi nispetinde iş görebilir. Genetiğe göre de ayrılmaz. Eğer ki Türkler tembellik, sahtekarlık veya disiplinsizlik geni taşıyor olsalardı, batıdaki yoğun gurbetçi nüfusun da ekseriyeti Türkiye'dekinden farksız davranır. Beterler elbet yok değil ama batıda esnaflık eden, akademisyenlik yapan, memur olmuş ya da siyasete girmiş Türk, tekraren söylüyorum, ekseriyetiyle hukuka uygun davranıyor. Yaya geçidinde gelince de hop ayağı frene basıyor. Türkiye'de gaza basan orada nasıl frene basıyor? Çünkü Batılılar kamusal alanda her türlü ihlali yasaklayan ve cezalandıran katı bir kültürel atmosfere sahip.
Nein, nein, nein,
Şimdi az önceki olayı dönüp toparlarsak. Ne demiştik en son?
Ya tamam birader tamam.
Hah, ilk sıkıntı basit bir kurala bile uymayan, onu içselleştirememiş olan şoförde. Kamusal hayat sorumluluğuyla yayaya yol vermeye geçtim, ihlalinde ceza bulunan bir kurala dahi uymayan.
Aman.
Hukuk kültürü değil, <laughs> genel kültür şüpheli. Gel gelelim ikinci sıkıntı ise yayanın kuralı hatırlatma biçiminde. İçselleştirememiş, ilke bellememiş. Savunuyorsa da sırf batıda öyle gördüğü için savunuyor. Hukuk kültürü yayalara önceliğin bir ilke olarak savunulmasını gerektiriyor mu? Gerektiriyor. Ne ki hukuk kültürü ilkenin ilke adına savunulmasını da gerektiriyor. Coğrafi ya da ideolojik orijinine göre değil. Doğrusu bu olduğu için. Kamusal hayat tecrübesi bunu gerektirdiği için. Kural batıya referansla hatırlatılır, vaaz edilirse ne olur peki? O zaman da şoför gibileri bunu kendi kimliğine dönük bir saldırı addedip kulağını tıkıyor. Belki sırf batıda da öyle olduğu için hatta ilkeyi reddediyor. <laughs> Tam yerli malı. Günün sonunda da berikini ya sevmeye ya da terk etmeye çağırıyor. Karikatür örnekler mi? Evet. Ama bir tarafta batıya karşı teslimiyetçi, diğer tarafta ise yine batıya karşı reddiyetçi. Bu arkadaşlar her yerde. Turnusol kağıtları batı. Pozisyonlarını ya batının yanında alıyorlar ya da karşısında. Gel gelin bilgi yok, sadece fikir var. Ve bu ikisi her Allah'ın günü pasatura kavga ediyorlar. Sen Abdülhamid'i savundun, savunmadım. Nihayetinde olan elbet hepimiz oluyor. Memleketin hayatı meseleleri yok batısıymış, yok yerli millisiymiş. Böyle yüzeysel dikotomilere kurban veriliyor.
Bayız
<sighs> Bu fırtına durulur mu?
koparmışlar dalım.
Bizden adam olur mu? Hukuk kültürü bir gün bu topraklarda oluşur mu? Benim hala umudum var.
Güzel günler bizi bekler. Eyvallah dersin geçer gider.